Herkese merhaba, ben Adil Yıldırım. Kanalıma hoş geldiniz. Malum evlilik sezonu yaklaşıyor. Bahardayız artık. Yazın her tarafta düğün, dernek, halay, davul, zurna, gerçekten keyifli ortamlar meydana gelecek. Yoğun bir evlilik sezonu oluyor yaz mevsimi. Evlilik öncesinde analizlerden bahsettim bazı videolarda. Sonra sorular geldi. Bu evlilik analizi olayı nedir? Evlilik analizi 51 tane sorudan oluşan, evliliklerde yaşanan en büyük problemleri daha evlenmeden önce ortadan kaldırmayı amaçlayan veya iki insanın birbirine ne kadar uyumlu olduğunu, birbiriyle ne kadar anlaşabildiğini ortaya koyan bir analiz. Bu analiz yüzlerce psikoloğun çalışmalarından derlenmiş, boşanmaya giden veya boşanmış çiftler üzerinde yapılmış analizlerden biriktirilmiş bir test. 51 tane sorudan oluşuyor. Arkadaşlar şimdi konumuz şu. Bana çok fazla gelen bir soru var evliliklerle ilgili. Kültür farkı evliliği nasıl etkiler? Kültür farkı büyük bir sıkıntı mıdır? Yani ben bu adamla aynı kültürden değilim, çok başka bir kültüre sahip, başka bir bölgeden bir aileye sahip ama acaba bu bize sorun yaratır mı, ben yine de onunla evleneyim mi diyen bir sürü kadın var. Bana kadınlardan binlerce soru geliyor. Kültür farkı konusuna özellikle değinmek istiyorum. Çünkü yapılan çalışmalarda, istatistiklerde, boşanmalar üzerinde kültür farkının son derece önemli olduğu ortaya çıkıyor. Bakın ilişkilerde kültür farkı çok da önemli değil. Çünkü ilişki evlilik gibi resmi bir olay değil. Yani insanla bir sözleşme imzalamıyorsunuz. İlişkiyi bitirmek için mahkemeye falan gitmenize gerek yok. Sadece ayrılıyorsunuz, olup bitiyor. Ama evlilik olayının içerisinde nikah var. Yani bir evlilik sözleşmesi var. Karşılıklı olarak bir akit var. Aldatmamak, işte ömür boyu sahip çıkmak vesaire vesaire. Karşılıklı sorumluluklar evlilikte müthiş sorumluluklar var karşılıklı olarak. Zaten boşanma aşamasında da bu sorumluluklar yerine getirilmediği iddia edilince taraflar birbirlerine boşanma davasını açıyorlar ve mahkemesiydi, aile hukukuydu, velayet davası, çocuk varsa boşanma davası, mal paylaşımı, yani maddi olarak da birçok unsur var ve bütün bunları analiz ettiğinde insanlar boşanma esnasında çok yoruluyorlar. Onun için kültür farkına evlilikte çok dikkat etmek lazım. Bunun sebebi şu. Evlilik iki insan arasında olmuyor, aileler arasında oluyor. Yani sizin ailenizin evleneceğiniz insanın ailesiyle çok iyi anlaşması gerekiyor. Kültür olarak uyuşması gerekiyor. Genç arkadaşlar bana mesaj atarlar sürekli. Ya işte ailemiz anlaşamıyor ama önemli değil, biz birbirimizi seviyoruz falan. Keşke hayat bu kadar basit, bu kadar yalın ve bu kadar pratik olsaydı. Yani iki insanın birbirini sevmesi maalesef bir evliliği kurtarmaz. Evlilikteki en önemli konu sevgi değildir arkadaşlar. En önemli konu saygıdır. Yani iki insanın birbirine karşı muazzam bir saygı içerisinde olması gerekiyor.
Eğer karşınızdaki insana saygı duymuyorsanız sevgiyle karın doymaz. Sadece birkaç ay mutlu olabilirsiniz ama o sevgi yerini saygıya bırakmıyorsa, o sevginin altyapısında ana duygu olarak saygı yer almıyorsa zaten tartışmalarda, kavgalarda iki insan birbirini kırmaya başlar. Müthiş derecede kötü sözler, can acıtıcı sözler, karşı tarafı yaralayıcı sözler meydana gelir. Ve ondan sonra bu sözler hiçbir zaman için unutulmaz ve en mutlu anlarda bile aklınızın bir köşesinde şunu düşünürsünüz. Ya bana şöyle demişti. Benim annemle ilgili bunu demişti. Aileme küfür etmişti, hakaret etmişti aileme, akrabalarıma. Şimdi ilişki aşamasında birlikte olduğunuz insanı evlenmeden önce ailenizle tanıştırmanız gerekiyor. Kültür farkının ne olduğunu o zaman anlarsınız. Ben birçok çiftle çalışıyorum, evli çiftlerle çalışıyorum. Aralarında çok büyük sorunlar yok ama aileleri hiç anlaşamıyor ve boşanmak üzereler. Şöyle bir hata yaptıklarını görüyorum. Evlilikten önce ilişki aşamasında aileleri asla tanıştırmamışlar. Ya biz buna önem vermedik diyorlar mesela. Ben onun ailesini hiçbir zaman merak etmedim diyor mesela. Ben onun ailesinin nasıl insanlar olduğuyla ilgilenmedim. Ben zaten eşimi seviyordum. Ya onunla anlaşacağımı düşündüm. Ailesine, akrabalarına dikkatli bakmadım. İşte biz farklı bölgelerden insanlarız ama işte bunun bizi etkileyeceğini düşünmedik. Etkiler. Etkiler. Siz de aynı hataları yapmayın. Şu anda bir tesadüf eseri bu videoyu izlemiyorsunuz. Videoyu izleyenler arasında evlenecek insanlar olabilir. Malum önümüzdeki aylar Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yani evliliklerin en çok yoğun olduğu dönem yaz dönemidir. Şimdi bu videoyu izleyenler eğer kendilerinde böyle bir durum yoksa bile çevrelerinde evlenecek insanlar varsa lütfen bu linki onlara yollayın ve izlesinler. Bakın, evlilikten önce aileleri mutlaka tanıştırın. Siz evleneceğiniz insanın, müstakbel eşinizin ailesiyle tanışın. Acaba aranızda iyi bir enerji var mı? Eğer iyi enerji yoksa, annesi, babası veya kardeşleri size karşı kötü davranıyorsa bunun sebebini mutlaka o anki nişanlınızla, işte evlenmeyi düşündüğünüz insanla bunun sebebini mutlaka konuşun. Ailem beni niye sevmiyor? Niye bana karşı tavırlılar? Acaba bu evliliğe onay veriyorlar ama gizliden gizliye buna karşı mı çıkıyorlar? Bakın böyle çok fazla evlilik var. Ailesi karşı çıkıyor ama adam evleniyor. Fakat sonra evlendikten sonra ailesi sürekli olarak evliliği bozmaya çalışıyor. Sürekli olarak kız hakkında dedikodu yapıyor. Kızı dışlıyor, kesinlikle kabul etmiyor. Çocuk oluyor, çocuk olduğu zaman bile gelinlerine çok kötü davranan aileler var. Aynı şekilde davranan kızların ailesi de var. Yani damadı istemeyen. Evlilik öncesi tanıştığınızda eğer size karşı böyle bir tavır varsa eşiniz olacak insanla bunu konuşun. Bu tavrın sebeplerini ve iç yüzünü mutlaka konuşun. Sizi neden istemediklerini anlamaya çalışın. Bunu sorun ve o insanın size düzgün bir şekilde cevap vermesini sağlayın. Eğer karşınızdaki insan bunu geçiştiriyorsa, ya ailemle ilgili sıkıntı yok, hani sen bana bak ya onlar önemli değil diyorsa, bunun önemli olduğunu ve ailesinin ileride problem yaratabileceğini asla unutmayın ve onun verdiği cevapları çok fazla önemsemeyin. Bu konuyu anlamaya çalışın. İkinci konu şu.
Evleneceğiniz insan üzerinde hangi akrabalarının etkili olduğunu mutlaka analiz edin. Mesela bazı adamlar vardır, dayısının etkisi altındadır. Bazı adamlar babasının, bazı adamlar amcasının, hatta bazı adamlar halasının, teyzesinin etkisi altındadır. Bu insanların söyledikleriyle yönlendirilmeye açıktır. Bu akrabaları o adamı yönlendirebilirler, dışarıdan gaza getirebilirler. Hatta eşine karşı, karısına karşı yönlendirebilirler. Öyle adamlar var ki bir işe girerken kariyeriyle ilgili, iş hayatıyla ilgili kararları sadece ve sadece teyzesinin, halasının veya dayısının lafıyla alıyor. Ya onların sözüyle karar alıyor, hep onlara danışıyor. Böyle bir adam evliliğinde de hep etki altında kalacaktır. Dayısının, amcasının etkisi altında kalmaya devam edecektir. Bakın bunu kesinlikle unutmayınız. Evleneceğiniz insanın hangi akrabalarıyla yakın olduğunu çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Çünkü evlendikten sonra da yine o akrabalarına danışacak ve onlarla yakın ilişkisine devam edecektir. Bunu analiz ettikten sonra yapmanız gereken, siz o akrabalarla iyi misiniz? Yani onlarla anlaşabiliyor musunuz? Mesela evleneceğiniz adamın dayısıyla çok iyi olduğunu gördünüz. Müthiş bir ilişkisi var dayısıyla. Sizi tanıştırmasını isteyin. Evlenmeden önce mutlaka bu adamın yakın olduğu akrabalarıyla tanışın. Ve onlarla yemek yiyin, sohbet edin ve size yaklaşımlarına çok dikkatli bakın. O akrabaları eğer size kötü davranıyorlarsa, evlilikten sonra da sizi suçlamaya, sizi eleştirmeye devam edeceklerdir. Ve en önemli konu, evleneceğiniz insanın yönlendirmeye açık olup olmadığını görün. Yani karar alırken hayatıyla ilgili, özel hayatıyla ilgili, sevgilisiyle ilgili kararlar alırken acaba akrabalarının etkisi altında kalıyor mu? Acaba onların sözüyle hareket ediyor mu? Acaba onların her sözüyle birisine karşı tavır alıyor mu, küsüyor mu veya ilişkilerini sona erdiriyor mu? İnsanlara tavırlar alırken akrabalarının etkisi altında kalıyor mu? Bakın bunlara çok dikkatli bakın. Ben yüzlerce vaka gördüm. Akrabalarının gazıyla boşananlar gördüm. Akrabalarının sözüyle yaptığı dedikodularla karısına kötü davrananlar gördüm. Akrabalarının sözleriyle evliliğini bitirmek isteyenler gördüm. Yani çok olay gördüm bakın. İnanılmaz olaylarla karşılaştım. Türkiye'de hala aile, akrabalar, evlilikler üzerinde etkili. Yurt dışında insanlar evliliklerine hiç kimseyi karıştırmazlar. Yani bırakın akrabayı, anne babasını bile karıştırmaz. Çünkü orada bireyselleşme var. Yani yurt dışında her insan kendi kararlarını alır, kendi hayatının sorumluluğunu alır ve bununla ilgili yaşayacağı sıkıntıları da tek başına yaşar. Ama hiç kimse de onun aile hayatına burnunu sokmaya çalışmaz.
Bu videoda son olarak şunu söylemek istiyorum. Evlenecek arkadaşlara bir tavsiyem daha var. Akraba konusuna, kültürlerinin uyuşup uyuşmadığına, hatta yemek zevklerinize bile dikkat edin. Yani yemek ne yiyorsunuz, o ne yemeği seviyor, siz ne yiyorsunuz, bunlar uyuşuyor mu? Mutfak bile önemli bir konu. Bütün bunlar kültürel olarak uyuşmalı. En azından arada çok büyük farklar olmadığına dikkat edin. Bir tane daha tavsiyem var. Bir hata yapıyor bazı insanlar. Çok yakın dostları var. Bazen alt komşusu, bazen yakın dostları, okuldan arkadaşları. Bir çift bu. Yine kendileri gibi evli bir çift. Ve bu insanlarla çok girift, çok gelmeli gitmeli ilişkiler kuruyorlar. Yani birbirlerinin evinden hiçbir zaman için çıkmıyorlar. İki tane evli çift düşünün. Sürekli birbirinin evinde. Ya onlar geliyor ya bunlar gidiyor. Sürekli yemekli, işte eğlenceli böyle bir birlikte takılma durumu. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Çünkü bu şekilde boşanan çok fazla çift gördüm. Bir süre sonra dedikodu ve gıybet başlıyor. İnsanlar birbirlerinin evliliklerini kıskanmaya başlıyorlar. İşte onlar niye zengin, biz niye değiliz? İşte onlar niye bu durumda bu kadar mutlu karı koca, biz niye mutlu değiliz diye başkalarının mutluluğunu engellemeye çalışan, başkalarının saadetini, ev içindeki huzurunu bozmaya çalışan insanlar var. Ben her gün karşılaşıyorum. <laughs> Çünkü bireysel çalışma yaptığım dostlar var. Bu dostlarla bireysel çalışma yaparken bana yüzlerce hikaye anlatıyorlar bu şekilde. Evlendikten sonra evinize kimin girip çıktığına çok dikkat edin. Herkesle çok ense tokat, çok böyle yakın, çok samimi ilişkiler kurmayın. Çünkü evlilik hayatında kimin sizin mutluluğunuzu istediğini, kimin sizin kötülüğünüzü istediğini asla anlayamazsınız. Bazı insanlar evinizin içindeki birer yılan gibidir ve sizi mutsuz etmek için çok yakınınızda bulunurlar. Onlar kendi aile hayatında mutlu değillerdir ve sizi de mutsuz etmek için hakkınızda sürekli dedikodu, sürekli yalan dolan ortaya atarak sizin huzurunuzu yerle bir edebilirler. Benim amacım evlilikler bitmesin. Hani kendi yaşadığım, gördüğüm olayları sizlere aktarıyorum. Türkiye'de çok fazla boşanma var şu anda. Amacımız bizim de eğer bir katkımız olursa boşanmaları engelleyebilirsek ne mutlu bize. Evlilik konusunda size videolarımla yardımcı olmaya devam edeceğim. Çünkü önümüzdeki dönemde bir sürü düğün var, bir sürü evlilik var, bir sürü genç insan evliliğe koşuyor. Ama bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü nikah dairesinden sonraki durağınız adliye olabilir. Bunu engellemek için beni izlemeye devam edersiniz. Görüşmek üzere.